Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın nasıl indi- ücretsiz indirilir ona bakacağız. İlk önce Google'a giriyoruz arkadaşlar. Girdik mi? A, buraya Android Oyun Club yazıyoruz. Burada direkt çıkana tıklayın. İndir yazmanıza gerek yok. İndir de yazabilirsiniz. Arama yerine yazıyoruz Minecraft yazıyoruz. Aratıyoruz. Bakın burada Minecraft bir on sekiz nokta otuz otuz iki Full A P K Beta Final yazıyor. Burada beta indir, beta final var. Beta indirmek isteyen. Seniz ama benim size tavsiyem ilkin, ilkine tıklayın. Tamam mı? Burada zaten oyunda görseller var. Beta mı final mi indirmek istediğinize bakın. Ben final indiriyorum. Final olmazsa beta'ya tıklayın arkadaşlar. Şimdi şurada bir siteye yönlendiriyor. Bunu bekleyeceksiniz. A P K indir diyorsunuz. Burada da biraz beklemeniz lazım. Uğraştırıcı ama ücretsiz yani. Beleş. Tamam, burayı geçiyoruz. Burayı da kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada şöyle şuradaki gördüğünüz şuradaki indire basıyoruz. Sakın maviye basmayın. Bunu işaretliyorsunuz ve şuradaki maviye basıyoruz. Bakın. Burada zararlı olabilir diyor. Yine de indire basın. Sonra zaten orada size bir şeye gönderir. Gönüllü olarak izin veriyorum, tıklayın onu. Bakın şimdi burada ayrıntılar var. Ben şimdi bu insin, size göstereceğim çalıştığını. Arkadaşlar geldim şu anda. Şimdi çok az kaldı. Gördüğünüz gibi yirmi bir saniye gibi bir şeyler tahmini süre var. Şimdi in, in, çok az minicik geride insin. Bekleyelim biraz. Bunu bir, bana arkadaşlarım çok soruyordu. Bütün otuz altı kişi soruyordu. Ben de yapmak istedim. otuz altı kişi değil de bazıları şey yapıyor, soruyordu işte. Buraya geliyoruz. Şuna basalım. Buradan değil, pardon. İn, çıkıyoruz bu sefer. Burada dosya yöneticisine giriyoruz. Dosyalarda da olabiliyor bazen. Bakın. Yeniliyor bir tane. Burada M C P işte bir şeyler bir şeyler final Android Oyun Club diyor. Üzerine tıklıyoruz. Şu gitsin. Burada yükleye basıyoruz. Şu anda yükleniyor gördüğünüz gibi. Minecraft'ımız.
Evet. Bekliyoruz. Tamam. Bakın indi arkadaşlar. Şimdi girelim böyle bir. Ben de tabi şifre koymuştum. Bunu göstermedim tabi. Şimdi burada bakın Steve karakterimiz oluyor. Ama benim tamam dursun. Benim zaten burada bir hesabım olduğu için silip tekrar şey yaptığımız için burada e, yenileyecek benim eski bir hesabım olduğu için. Bakın oyna diyorum ve burada sadece bir dünya var. Evet, bu kadar arkadaşlar. Ben bunu eskiden açtığım için bu var. Normalde sıfır oluyor. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde basit bir şekilde indirebilirsiniz. Yani o kadar yüz on dokuz muydu neydi? Bir sürüm altını indirin ama bunu indirin. Benim tavsiyem bu yani. T-Launcher'da indirebilirsiniz. Bilgisayara oluyor diye biliyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Takipte kalın. Herkese haber selim. Bye bye.